Selam. Bugün taşındım Toca Life'da. Size evimin turunu yapmaya karar verdim. O zaman hadi <laughs> başlayalım. Bura vestiyer. Vestiyer tarafı, yani daha bir şey koymadım çünkü yani eve daha yeni şey yaptık. Girdik hatta girer girmez ben videoya çektim. Bütün eşyaları yerleştirir yerleştirmez ben bir videoya çektim size ev turu yapmak için. Sonra bu boy aynası var, ışıklı. Sonra gelelim bu tarafa. Bu ev 3 katlı bu arada. Sonra salonumuz var. Salonu biraz Pinterest'ten <laughs> şey yapmış olabilirim. Fikir almış olabilirim. Burada led ışıklar var. Sonra burada şu peluşlarım var. Çiçekler var bir sürü. Sonra ben evcil hayvan daha almadım ama alacağım. Onun için şey koydum. Uyuma şeyini koydum. Uyuma yatağını koydum işte. Sonra yani buraya şey masa, sandalyeyi koydum yani. Sonra burada işte şeyler var. Neydi adı? Tablolar falan. Aslında tablo değil. Şey adını tam bilmiyorum. CD şeyi falan var. Sonra burada şey var. Yemek tarifi çok fazla bilmediğim için ay adı neydi ya? Menü müydü neydi? Öyle bir şey var. Kapatamıyorum. Kapanmıyor. Kapan kardeşim. Sonra burada kaseler falan var. Bardak var. 3 tane. Sonra 4 tane de şey var. <clears throat> Neydi? Tabak var. Bu zaten tencereler falan. Tencereler falan. Şimdi burayı gece olduğum için burayı doldurmayı unuttum. Açılmıyor bu. Heh. Burayı doldurmayı unuttum. Sonra dolduracağım. Sonra tabii ki evcil hayvan alacağım için şeyler var. Eşyalar falan var evcil hayvanın. Burada da oturma köşesi falan var. Kitap falan okurum burada. Sonra üst kata çıkıyoruz. Hadi bakalım. Geldik. Buradan başlıyorum. Burada şey var. Çalışma odam var. Radyo. Bu radyoyu bayağı beğendim. Ve gayet de güzel şarkılar çalıyor. Biraz sesini açayım. Ya bu <laughs> pek güzel değil, biraz sade ama.
Yani zaten ben çalışma odasına şey böyle hafif şarkılar seçtim yani. Çünkü yani çalışma odasında halay çekecek değilim, tövbe estağfurullah. Burada bilgisayar falan var, fotoğraf makineleri, sandalye, yapay sarmaşık falan. Yapay sarmaşıklara bayılıyorum. Sonra burada video oyunu var. Video oyunum. Sonra burada My Melody tam biliyorum sadece. Bunun adı C ile başlıyordu ama bunun adını bilmiyorum. İşte şeyler bu şeyler var işte, süsler var. Sonra burada Hello Kitty'li tabletim var. Tam gelsin çocuğum yerine. Ha. Sonra burada da mikrofonum var. Ve burada da kameralarım var. Şimdi o zaman geçelim. Burada da lavabomuz var. Ay tarağı niye aldım ha? Hiç kullanmadım lavaboyu. Çünkü daha eve yani bugün girdim. Şeyler var. Bu adını unuttum ya. Bornozlar var. Sonra şey maske var falan filan. Sonra bu kadar. <laughs> Burada da makyaj yerim var. Burada video falan çekiyorum. Editler falan yapıyorum. Sonra burada da makyaj masam var. Bunun ne olduğunu tam bilmiyorum. Allık galiba. Aham. Aham aham. Bunlar da allık. Bunlar gloss galiba. İçindeki şeylere bakıyoruz. Bu süngerim. Süngerimin rengine bayıldım. Ay. Burada allık. Ay allık. Allıktı değil mi? Evet, allıklar falan var. Benim Türkçe şakam. Taraklar falan var. Sonra far paleti falan. Altta bir şey var mı? Altta da var tabii ki. Makyaj silme şeyleri falan. Sonra bir tane daha ruj var. Ve makyaj çantası. Sonra bu arada kanala hemen şu an abone olmayı unutmayın. Burada da şeylerin odası var. Duru ve Bercin'in. Yani tabii ki koskoca evde tek başına yaşamıyorum. Onlar da var ama şu an videoya dahil değiller maalesef. Bura boş onlar da ama dolduracağım yani burayı. Bu arada yani bunu Toca Life oynayan herkes biliyordur. Burada bir şey var. Buraya dokununca çalıyor.
Şimdi benim odama çıkıyoruz. Aa, benim odama çıkıyoruz. Çok heyecanlı. Ben bir de odamı unuttum. <laughs> Hadi. Geldik efendim. Şöyle bir oturma yeri var şurada. Ay, çok heyecanlı. Şimdi geldik odama. Odama geldik. Vay. Daha eşyalarımı koymadım. Koyacağım zaten şimdi. Koliler gelecek birazdan. Koliydi değil mi? Karton işte, evet. Raflarım falan var. Boy aynam tabii ki. Oturma yerim, burada da kitap okuyabilirim. Ve Durularla dedikodu yapabilirim. Sonra yine burada bir sürü yapay sarmaşık var. Lambalarım. Bir aşağı bir yukarıda, şaka mı? <laughs> Burada şey lambası var. Gece lambasıydı değil mi adı? Öyle bir şey var. Burada ben uyuyorum. Uyuyacağım yani, daha uyumadım hiç. Ee, yani galiba bu kadar. Sizce evim güzel olmuş mu yani? Güzel yapmış mıyım? O yüzden abone oldunuz değil mi yani? Bir de tam şu anda like atmayı unutmayın. E, o zaman görüşürüz. Umarım evimi beğenmişsinizdir.